Abo.
Ahmet ofa bas Ahmet.
<laughs>
Düşme Ahmet'im.
Fenerbahçe'nin gali... Aa, Icardi.
Lan Ordulu. Da Icardi yazmış nalet. Sokağa Cezzar.
Takip etmiyorsunuz bu arada lideri. Lideri takip edelim. Lütfen.
Abi takip etsene Mithat abi.
Edelim.
Liderimiz.
Edelim.
O
Edelim.
Yüce liderimiz.
Ben mekanda sesi kapatıyorum. Bilginiz olsun.
çok da önemli değil bizim için.
Ben hepsi. Hepinizi ona çektim.
<laughs>
Şimdi de.
Çok da önemli değil bizim için ha.
<laughs>
Yazdım mı? <laughs> Aşağıda görüşürüz.
Oğlum klav klavyem gitti anasını.
Ya ben bu adamın inişlerine, inişlerine güvenmiyorum ya.
Ben çok iyi indim.
Vallahi ben hiç iyi inemedim ya. Ben ne yapayım burada arkadaş? Ben şuraya gideyim bari.
Burhan.
Hop.
Helal olsun. Helal olsun ya. Burhan'ıma bak ya. Maşallah subhanallah ya.
<laughs>
Ne veriyor burası? Bak bak ben gelince hemen bıraktı açmayı.
Burhan gitsene oğlum.
<laughs> Komşu da pişer bize de düşer.
Hiçbir şey pişirmesin mümkünse.
Lan daha on saniyemiz varmış.
Oğlum bak.
Geliyorum.
Abi molot, molotofu, molotofu kim attı molotofu?
Herkes üç kişi aynı yere doluşmuş be.
Molotofu.
Kim attı lan onu?
Molotofa yandım ben.
Pardon kanka.
Ya arkadaş buraya atlıyoruz. Burada da kaldırma yok ya.
Bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım.
Daha da böyle bir şey gör. Adam atladı. Cihat gel bakalım.
Sen niye buraya atladın? Lojist'e inecektik.
Burada. Burada.
Oğlum nereden çıktın?
Ya yatmayın arkadaş ya, yatmayın.
Ya bak gene Mithat abimi satmış ya. Bak gene satmış ya.
Yok yok, ben onun yanına gidiyordum ya. Ben uzaktaydım.
Olur Mithat abi.
Vallahi. Hayır a- ya adamlar.
Gene onu kurtarmak için elinden gelen her şey.
Oo.
Hayır, o alanda bile yatmak nedir ya? Burada yatıyorsun eyvallah, anladım da yani o alanda bari yatma yani.
Sen bıçakla şunu, bıçakla bıçakla. Sen kimi bıçaklıyorsun lan? Ha? Niye bak bak bıçak atıyor bana.
Öyle bıçağı yer işte kanka.
Ya buraya al.
Lan sana helal olsun. Ne?
Oha, bomba attı.
Şerefsizler ya.
Oha.
Oğlum o sis nerede, neredeydi ki adam da bomba attı?
O neydi lan?
Bomba nasıl attı lan o?
Cihat Buran'ı kaldırır mısın?
O neydi gı? Hallederim ben onu. Buran seni şuradan kaldıracağım. Bizimkiler de oraya gelir.
Fark et.
Arkaya gidelim, arkaya.
Buran
Kanka al,
Nereden attı?
neredeydi?
Gören bir yerde.
alan burada.
Kayalarda bir yerde ya. Kayada bir yerden attı onu ya.
Ha adam gidiyor.
Gören bir yerde.
Ulan orada bir versus dört attım.
Kaldırmada bebe.
Bir tane pezevenk yüzünden düştüm ya. Siz orada alevin üstünden niye geçtiniz?
Tıkır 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 tıkır. Deme, adam mı var?
I'm recalling a teammate.
Var var kaldırmada.
Buran burada kimse yok.
Kaldırmada mı?
on saniye var. Uçacağım şimdi oraya ben.
Thanks.
Geliyorum.
Tamam o zaman ben yukarı çıkıyorum o zaman.
Evde. Evde.
Aha adam.
Watch out!
Evde mi adam? Dur gidelim o zaman.
Aynen.
Adam üstte birisi var ya.
Delikte mi?
Ya Buran şurada üstümde hemen.
Ah!
Hemen üstümde.
Buran, Buran canın yok senin.
Dikkat et.
Hiç oynama.
Buraya doğru gelsenize. Bir kişi bunlar.
Geliyorum.
Ben bir kişi sanıyordum.
Uçmam yok.
Buran dikkat et.
Ananı satayım, uçamıyoruz.
Acele etme. Burada adamını kaldırmaya çalışacak zaten. Sen bana gelme, bana gelme.
Kit var mı? Kit Mithat abi.
Kendi şey poponu koru.
Kit bakıyorum hemen. Vallahi yok, sargı bezi var. İstiyor musun?
Hele. Acele etme hiç.
Yok uçsuz uçsuz ikilere
Onların kit olmayabilir.
Ah. Ula almayacaksın, niye bıraktırıyorsun
Var
Mermini de harcama
sana? <laughs>
zaten.
istiyorsan.
Aa, burada var kit.
Geldim.
kit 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 yokmuş ki dedi.
Buran soldayım.
Gel buraya doğru ben.
Adam
Burayı gençlerim.
Evet, geleyim.
adam var mı yanında Buran?
Şuraya çek.
Marked a
Sağ, hemen şu
Güzel.
location.
Atla.
aşağıdalar bak şurada. Rüzgarla gidecekler. Helal.
İkisi de baygın onların ya. İkisi de baygın.
Benim kilim. Aha rüzgar. Şey rüzgar nereden çıktı? Alan.
Yemez mi?
Aa be, kaldırmamış.
Ya kaldır, kaldıramadı işte ben.
Kaldıramadı. Kaldırırken vurdum ben onu.
İyi yaptın.
Kafasını gördüm böyle sabit duruyordu yani.
Ya arkadaş ya.
La la la.
Crazy Bekir bu. Her şey.
Kafayı yedi de.
Bacon'da ya.
Birinizin şey yapması lazım.
Saklan ağacın arkasına.
Bana uçman lazım.
Sistem falan.
Şey yaz.
Ben kaldıracağım ya.
Geldim. Gel bu tarafa biraz daha.
Komutanım hoş geldin.
Biraz daha gel. Aa, evin arkasında hemen. Arkadan birisi gelmezse sıkıntı yok.
Ne var ne yok Mithat abi, nasıl gidiyor?
<laughs> Bu adam yok ortalıkta. Olanı da görmüyoruz.
Mithat abi sen ona inanma, o yalandan sana ne haber diyor.
<laughs> O adamı aldın mı?
Bu da adam. Bu da bu da.
Tamam.
Yok burada burada adam.
Aa, bir tane de arkada var. Kaldırmanın oraya geçti. Aldın mı?
Bo- şey bot ya.
Yok.
Ha, bot muydu? Tamam.
Bu önümü nasıl halledeceğim?
Buranın hiç molotof
Alan gelecek.
Dur gelip bakıyorum.
falan yok mu ya?
Geliyorum geliyorum.
Hiçbir şeyim yok olsa.
Geldim.
Ya bir şey söyleyeceğim size beyler. Yer söylesenize yardıma gelsin. Ha vurdunuz.
Dışarıda mıyım?
İşaret atıyor. Hala yer söylesenize diyor ha.
Adam burada zaten.
Burada biri mi var?
Anam bu mantıyı alayım az durun. Ha.
Sanki var gibi ya.
Şeyi açsanıza kanka, çanı çalmamız lazım ya.
Aha üç kişi var burada.
Üçümüzüz işte.
Sende adam var herhalde. Ne oldu?
Çanı çalmamız lazım. Beş oldu.
Beş kişi mi var? Oh.
Şurada şey Grapras'ta da olabilir adam.
Vallahi buradan keseceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Adamlar gelirse de
Ya bayağı yeri kaplıyor ya. Bot da olabilir.
Alana bayağı büyük değil mi? Ne oldu böyle değil.
Alana düşerim ben ha, ben size söyleyeyim.
Ya düşmezsin ya, aşağıda şey var daha.
Neyse buradan ma...
Daha bayağı alan var kanka, nasıl düştün?
Da var da.
Açtınız mı sandı?
Yok daha çalıyorum.
daha çalıyor da.
Aşağı.
Alanda da adam var ha bölgede de. Nerede lan bu adamlar?
Dört kişiyiz ya biz.
Muhtemelen
Allah Allah.
Şöyle alana doğru.
burada M dört var.
Dur.
Ben oraya mı çıkmaya çalıştın?
Yok öyle rastgele uçtum.
Burada Groza'yı alayım. P
Oo, sesi aldım.
Ama aşağı.
doksan'ı aldım ben. Ah
Gelin alın.
Ya Groza'yı kimse almaz ya.
Mithat abime bak nasıl tutuyor.
Vallahi mant, mantı aldım bir tane. Kask aldım, şapka aldım. Groza'yı almıyor musun?
Burada kaldırma
Araç alsanız da aşağıda.
Yok. Ben almıyorum.
Tamam aldım o zaman Groza'yı.
burada kaldırma bayağı dolu.
Kanka aşağıdan araç almamız lazım ya.
Mantım var ya. otuz dört saat kırk saniyede diyor. Ben girerim içeri bir daha. Herkes kendini düşünsün bu saatten sonra. Değil mi Mithat abi?
<laughs>
Sen ne oldu ya? Mithat abici oldun. Hayır.
Wow. Hayır yani kendimizi düşünürsek bu sefer olmaz ama ya. Takım oyunu oynuyoruz. Yanlış mıyım?
Olur olur. Olmazın var mı? Yapma Mithat abi ya. Olmaz olur.
Aman. Aman.
Uy, senin ağzına sıçayım. Adamlar iki kişi. Ben tutayım buran kendimi. Sakın bana gelme kanka.
Fark ettim onu ya.
Aa iki baygın var sağda.
Üç baygın.
Ya niye ateş etmiyorsun? Neden etmezsin ki ateş?
Öldü öldü tamam. E ben seni kaldıracağım şimdi, sen yetişebilecek misin? Ay buradan da dördünü aldım.
Yetişir benim kardeşim, ne yetişemez?
Dördünü de aldım var ya, böyle keyfim yerinde, gıcırında böyle.
Peki abi bak bir adam adam az önce ne güzel şey diyordu.
Koş. Rüzgarın varsa koş.
Ama niye böyle oldu? Bana niye yazmadı hiç?
Buran sana mantı mantı vere mantı verebilirim sana.
<laughs>
Adam uçtu ha.
Mantı var lan, mantı var, mantı var acil.
Marked a location.
Al bro, al bro.
Mantı var kanka.
Bıraktım. Al.
Ver ver.
Adam var.
Beyler dikkat edin, orada adamlar var. Benim taktik belli. Ben şu çatıya direkt çıkıyorum.
Bam bam bam.
Abi şunda.
Watch out!
Ben aşağıdayım. Ha bir tane kedi gördüm.
Baygın var. Abi oraya koşmamız lazım. Pasta Icardi düştü.
Bir tane de karşıda var. Oraya çok şey yapma bak, adam yatıyor.
Burada burada sisli adam var.
Marked a location.
Hemen üstünde.
Birisi çatıda.
Hemen üstünde.
Beyler şuraya bir ayar lazım. Burada. Orta katta adam var.
Aldım onu, aldım. Aldım onu.
Almış olamazsın. Orta katta adam var.
O benim olduğum binada yok yok, aldım
Var var iki kişi üst katta var
Abi.
onu ya.
ortada.
Aldım onu.
Dur dur.
Biri uçuyor. Kim uçuyor?
Ya vurma be.
Aa!
İki kişiler hala ya.
Yapma.
Ya ağzına sıçayım ya.
Aa, orada mıydı ya?
Abi kaç ekip var anlamadım ki. Zaten üç kişiyi ben vurdum orada. Ay sinirim bozuldu ya. O kadar boşuna gitti ha.
Ee, bu iki adam nerede?
Takasana. İki adam da gezer.
Oğlum benim telefon nerede lan?
Aha, birisi benim buraya geldi herhalde. Ses var.
Aynen ayak sesi var.
Aynen.
Hı.
Bende mi acaba?
Bir kişi kaldı zaten ya.
Vallahi bir tane daha var da. İki kişi kaldı işte. Biri daha var da. Biri burada da. Aha, aha burada burada.
Beyler yaklaşın komutana.
Gördüm gördüm içeride.
Küçük odada.
Aynen.
Aa, o ne lan? Silahını kafasına çıkarıyor.
Allah Allah. Çok enteresan ya. Bu ne yapmaya çalıştı ki?
Tekmiş bu.
Kılıcını çıkarmış. Bot olabilir mi diyeceğim de.
Bu saatte de bot yoktur herhalde.
Ben kaç kilo aldım ya hiç sayamadım da.
Bu saatte bot var mıdır? <laughs> Da. Nerede?
Kaldırmaya işte.
Lan dışı da kaldı salak şimdi. Uçması da yok.
Mal gibi bakar şimdi sağa sola.
Ana bombam boşa gitti.
We're the
<laughs>
Ya Leos.
best.
Oğlum M V P olmuşuz ya.